Efendilik'te ikinci haftayı da soğuk bir <laughs> sonbahar akşamında geride bıraktık. Mert'le birlikte değerlendirmeyi yapacağız. Hoş geldin Mert.
Hoş bulduk Alican, yani şu an yazla kış farkı var gibi. Sen montlusun, ben gömlekliyim.
Üşüdüm.
<laughs> Senin doğal yağmuru çektiğinden dolayı böyle giyinmen normal diye karşılıyorum.
Çok fazla bastırmadan biz değerlendirmeyi bitirelim.
Ben de umarım senin yanına ayrıldıktan sonra sıcağa erişeceğim. <laughs> Öyle.
Güzel, keyifli maçlar vardı yine. Geçen hafta gibi böyle sert bir başlangıç yoktu.
Yok, gayet soft. Sadece oyunun ağırlıklı olduğu, ön plana çıktığı, gollerin ön plana çıktığı bir hafta geride bıraktık. Sertlikler çok az
Centilmenlikler vardı.
geride kalmıştı. Dediğim gibi centilmen öne çıktı. Hatta Halil Hoca bana ikinci maçta bugün şey dedi. Ben bu hafta 8 kart mı göstermişim ya dedi. Geçen haftanın bayağı altındayım.
Az mı?
7 tane daha çıkartmam lazım son maçta dedi. Ama o da kartsız geçti. O yüzden güzel bir hafta geride bıraktık diyebiliriz.
Takımlara teşekkürler. Maç maç bakacak olursak kısaca.
Maç maç bakacak olursak ilk hafta ilk maçta SPARTAKİSTANBUL var. BORDREAUX Spartak İstanbul'u aslında net bir oyun ortaya koyan BORDREAUX 3-0 iyi bir skorla geçti. Günün ikinci maçında zevkli bir maçı geride bıraktık. BÜYÜK AVLU ve SON BASKI arasında. SON BASKI kaçtı, BÜYÜK AVLU kovaladı, 2-2 oldu. Maçın en son sözünü BÜYÜK AVLU söyledi, maçı 3-2 ile kazanmış oldu. Yine ilk günden GOODFELLAS FIRE DRYER maçında yine çekişmeli maçı izledik. FIRE DRYER öne geçti ama GOODFELLAS geriden gelerek 3-1'lik skorla kazanmış oldu. Bugün lig maçında THEWALL'la HYBRID karşılaştı. Gole doyduk. 7 gollük bir karşılaşma vardı. 3-1 önce öne geçti HYBRID, sonra THEWALL 3-3 yaptı. Sonra HYBRID 4-3'lük bir skorla kazandı. Günün ikinci maçında KEYFEKEDER ve CALYPSO karşılaştık. KEYFEKEDER aslında CALYPSO'nun atakları vardı. Hani KEYFEKEDER biraz daha karşılayan taraftaydı ama maçı 2-0 skorla kazanan KEYFEKEDER oldu. O da oturmuş bir takım, oturmuş bir yerde bir oyun anlayışından bahsedebiliriz. Günün haftanın kapanış maçında NEVİZADE ile AKUT kıyasıya bir mücadele ortaya koydular.
Kutu öne geçti.
AKUT öne geçti, NEVİZADE bu sefer geriden geldi. Maçın galibi son dakikada gelen gollerle NEVİZADE oldu. Güzel bir...
Sezonun ilk maçıydı NEVİZADE adına, Nevizler adına.
Aynen öyle, NEVİZADE sezonda galibiyetle başladı diyebiliriz.
Evet, bu arada evet, tribünlerde yabancı <laughs> maddeler var.
<laughs> Ben hani oraya bakınca
NEVİZADE galibiyeti coşkuyla kutluyor. Tek oyuncuyla.
<laughs> ışıklardan kör oldum yani oraya bakınca.
Maçlarımız da bu şekildeydi. Kategorilere geçtiğimizde hangi kategoriyle başlayalım?
Geçelim.
Haftanın golüyle mi başlayalım?
Haftanın golüyle başlayalım. Haftanın golü konusunda aslında kısır bir hafta geride bıraktık diyebiliriz geçen hafta oranla. İlk günden GOODFELLAS FIRE DRYER maçında FIRE DRYER defansındaki yaşanan bir hata sonucunun önünde topu bulan Çağlar gelişine çok sert ve düzgün vuruşla ikinci gol atar takım önüne geçirmişti. Çağlar'ı biz de bu attığı gol dolayısıyla haftanın golünü imza atan oyuncu olarak seçtik.
Haftanın kurtarışı.
Haftanın kurtarışı yine aynı maçtan. Goodfellas'ın orta sahadan çektiği bir şut vardı ki haftanın golü olmaya aday bir goldü. Yani o ağlarla buluştu haftanın golü olarak ondan bahsedecekti. Bu gole dur diyen Fire Kaleci Çağdaş uçarak çok güzel top çıkarttı ve haftanın kurtarışını imza attı.
Çağdaş.
Birkaç tane adayımız vardı. Bugünden Wall, David ters ayağında çok iyi refleks göstererek topu iyi çıkarttı.
Davy'nin bir kurtarışı vardı.
Ali Rıza abinin gene karşı karşı kritik kurtarışı oldu maçtan.
Hüseyin abi döndü.
Hüseyin abi kurtarışa döndü.
<laughs>
Boştaki toplara uçtu. <laughs> Birazcık işin şov yanını ortaya koydu ama maçı gol yemeden de kapatmayı bildi.
Yok, kritik kurtarışları da vardı. Yani son bir.
Onu da buradan kutlayalım.
Tebrik ediyoruz ve haftanın takımı.
Haftanın takımı GOODFELLAS. Fire Drive 1-0'ına geçtikten sonra maçtan kopmadı ve 3-1 skorla galibiyete ulaştı. Bu galibiyet sezonun ilk 2 puanla ulaştıkları için bu haftayı takımı olarak GOODFELLAS öne çıkartıyoruz ama belki bugünden Nevizade'den de bahsedebiliriz.
Geriye evet düştüler.
İkinci bir
Öne geçmesini bildiler.
ve BORDREAUX'un da net galibiyetinden dolayı 3-0 skorla belki BORDREAUX'dan da 3. bir alternatif olarak bahsedebiliriz ama haftanın takımı GOODFELLAS.
Seçimimiz Goodfellas'tan yana oldu. Tebrik ediyoruz. Haftanın oyuncusu.
Haftanın oyuncusu bu sezonun Nevizade adına yeni transferi Alperen. Geçen sezon Efendi Kupası'nın dikili taş formasını izliyorduk. Aynı renkleri paylaşan Nevizade'ye geçti bu sezon ve günün ilk karşılaşmasında ikinci daha sonra oyuna girmesine rağmen çok güzel bir soğukkanlı bir gol ve çok da ikinci golün asistini çok güzel bir asistle yaparak bir gol bir asistle maçı bitirdi. Haftanın oyuncusu olarak da Alperen'i seçtik. Buradan hem Alperen'e hoş geldin diyoruz hem de haftanın oyuncusu seçtiğimizden dolayı tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Centilmenlik durumları da var demiştik. Erbay'ın pozisyonunu hatırlıyorum. Benden çıktı şeklinde bir uyarısı vardı. Halil İbrahim Dinçdağ hocamıza. Onu da saygıyla <laughs> anıyoruz hocamızı.
<laughs> Halil hocamızın verdiği kararlara büyük destek oldu bu hafta oyuncular. Nevizade'de de vardı.
Hatta Özer faul yaptım diye devam ettirdi.
Evet ve Özer'in faulüne Halil Hoca devam ettirdi. Özer ben faul yaptım dedi. Halil Hoca boş ver devam dedi. Ben el hareketini orada bir <laughs> gördüm. Özer'in de bir yardım vardı.
Yani şöyle yapmadı.
Ondan da bahsedebiliriz.
Hani şöyle devam ederiz yapmadı. Şöyle yaptı.
Aynen. <laughs> Aynen. Boş ver edasıyla geldi.
Değil değil diye. <laughs>
<laughs> Ve son olarak da Eser'den bahsedelim. Gene Halil hocamızın out dediği pozisyonda <laughs> hayır benden çıktı diyerek kornere attırdı Aykut'a. Güzel bir haftaya geride bıraktık. Bütün oyuncularımıza teşekkür ediyoruz burada hocamıza yaptığı yardım için.
Teşekkürler.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Halil İbrahim Dinç daha karıştırıyor biraz aklımı. <laughs> Arkada konuşarak. Ali abi bugün bizlerle birlikteydi ikinci günde. Ahmet abi ilk günde bizlerle birlikteydi. Yardımcı hakemlerimize teşekkür ediyoruz. Zaten Halil İbrahim Dinç Hoca'ya teşekkür <laughs> ediyoruz.
Geliyordur zaten. Ben buradayım diyor. Sağlık ekibinden ilk günde İsmail abinin beraber katılımı vardı.
Mert teşekkür.
İkinci gün bizle beraber Fatih oldu. Onlara buradan teşekkür edelim. Sana teşekkür ederiz Alican.
Çok teşekkürler. Soğuk bir havada, tam efendilik havasında bu haftayı da bitiriyoruz. İnşallah 3. haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.